Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben karşınızda İhsang. Bugün sizlerle beraber güzel bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün PUBG Mobile Lite'da tek lider rank kasıyoruz. Nasıl mı? Sezon yenilendi arkadaşlar, biliyorsunuzdur zaten. PUBG Mobile Lite oynayanlar daha doğrusu bilir. Sezon yenilendi. Ben de dedim hızlı bir şekilde gireyim. M2 altınken platin olayım dedim, oldum. Şimdi elmasa doğru ilerliyorum arkadaşlar. Ve adam atladı. Tamam. Botmuş. İnternetim çekmiyor. Alayım şunu hızlı hızlı. Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz ki zaten Lite'ın rank kasma sistemi mobile'e göre daha kolay ve daha basit bir şekilde. Tabi tekli oynuyorum. Tekli de illa ki S12 kullanacağım arkadaşlar. Rank kasıyorsan S12 kullanacaksın abi. Yani bunun kuralı değil tabii ki ama rank kasıyorsan kullan. Yani sana kullanma bot diyemezler. Kimse diyemez zaten. Rank kasıyorsun çünkü sonuçta. Ben ondan dolayı kasıyorum. Tekliği kasıyorum daha doğrusu. Eşliğe geçeceğim. Büyük ihtimal bir hafta sonra eşlideyim. Eşliden de videolar gelecek. Sonra takımlı. Takımlıda da Fatih olup salacağım. Tabii Lite'ı salmayacağım temelli arkadaşlar. Lite'dan tekrar video atılır. Ama nasıl atılır söyleyeyim sizlere şöyle. Şöyle bir şekilde atılır. One man squad atılır. Ya da isterseniz ara sıra farklı oyun videoları da gelir. Mesela Free Fire, PUBG Mobile. PUBG Mobile'da da rank kasacağım aynı bu arada. Ama Lite videolarını sürekli atacağım. Şunu da söyleyeyim de sizlere. Sonra laf yemeyelim sizlerden. Siz de kanalıma abone olup like atarsanız beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden seviliyorsunuz. Nasıl sana bak. He. Attım şunların hepsini de. Benim hızlı bir şekilde alana gitmem lazım. Maalesef alan baya baya uzak. Şöyle bir lootlayayım. Öyle gideyim en azından. Derken gidiyoruz, tamam yeter. Baya fazla bir loot yaptım. Ben öyle düşünüyorum. Şu köprünün oralarda bir yerde illa araba buluruz arkadaşlar illa ki. Ondan dolayı hızlı bir şekilde oraya gideceğim.
Sesini niye kısıyorum lan oyunu? Heh. Bu kadar da çok. Oyunun anlamsız bir şekilde kasmaya başladı, ben de anlamadım. Harbi anlamadım. Videodayım diye büyük ihtimal. Çok güzel oyunlar var arkadaşlar oynanılacak. Onları da sizlerle beraber oynarız. Rankımız bittikten sonra değil tabii ki. Her gün her gün video geliyor. Video sayımı 2'ye çıkartırım maksimum günde. Olursa tabii. İdeal olursa. Yani çalışacağım arkadaşlar. Sizlere nasıl anlatayım? Winner Pass alamayan kardeşlerime Winner Pass alabilmek için çalışacağım. Ondan dolayı siz de bunu mansur görüp ya bir abone olup like atarsanız, yorum yazın, like geçtim yorum yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Başka da bir diyeceğim yok. Gerisi sizde artık. Orada sıkıyorlar. Bot da var, gerçek de var arkadaşlar. Bot da var, gerçek de var aynen. Önümde bir yerde. Bu gitti. Bir daha sanki vardı da anladım öyle geldi. Tamam, bana öyle gelmiştir. Bu da bot lan. Gerçekten bak. Diyeceksiniz ki bot serverında ama gerçekten bot serverında değilim. Zaten bot serverına <laughs> nasıl giriş yapacağımı da bilmiyorum. Onu da söyleyeyim sizlere şimdi. Gerçekten ama gerçekten bot serverına nasıl giriş yapacağımı bilmiyorum arkadaşlar. Parlaklığım mı kısıldı? Bir saniye. Hayır, oyunun kendi sistemi. Tamam. S12 kullanacağım çünkü S12 gerçekten hayat kurtarıyor.
Arkadaşlar şimdi tekliden nasıl rank kasılır? Arkadaşlar platine kadar şeyde oynayabilirsiniz. Varenca'da oynayabilirsiniz. Diğerkilerini de oynamayın bence. Çünkü platinden sonra bayağı az puan veriyor Varenga. Varenga fark etmiyor. Ben her zaman altın sarısında oynuyorum. Yani Varenca'da da oynadım platine kadar. Şu an platinim zaten. Ondan dolayı altın sarısına geçtim. Çünkü altın sarısının verdiği puan Varenca'nın iki katı. Bakın siz de şimdi göreceksiniz. Sis atalım bir. Tamam. Tamam, loot yap, loot yap, loot, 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 loot. Oho. Şu 25'i de alalım arkadaşlar. Ara sıra işimiz yani bize lazım oluyor, ondan dolayı sıkıntı yaşatmayalım. Şunları at ya oğlum, bunların burada ne işi var ya. Ben şu şeyleri falan basacağım şimdi. Çok saçma ama ya oğlum. <laughs> Motor kullanırken şeyi basabilmek harbi saçma ama ya. Araba kullanırken de saçma oğlum. Enerji içeceği içmek ama iyi yani, mantıken iyi. Bir Battle Royale oyununa göre gayet gayet iyi. Arkadaşlar maçları hepsini sonuna kadar sizlere izletmeyi istiyorum. Gerçekte ama beni görmedi sanki ya. Ay ya, keşke Kar 98 alsaydım be. Keşke alsaydım. Artık gitti ya. Ya kullanmanın da bir anlamı yok artık. Bir saniye. Tamam, gerek yok. Şöyle bir hızlı bir şekilde geçelim. Gidelim. Arkadaşlar edit yapmayacağım çünkü kısa zaten maçlar kısa kısa geçiyor. Ekranım öyle bir ısındı ki oynayamıyorum. Elim terliyor hemen ondan dolayı. Ben şunları da size söyleyeyim hemen.
İnternet çekmiyor. Hayır hayır. Ya lütfen çek ya. Harbi işlemcim bayağı ısındı yani. Hassasiyetleri isterseniz hassasiyete özel videolarda atabiliriz arkadaşlar. Hassasiyet videoları nasıl yapılır? O kadarını siz biliyorsunuzdur diye ben şey yapmayacağım. Tamam, bu da öldü. İnşallah bir MK verir de. 200. Güzel güzel. Telefonum bayağı ısındı bu maçtan sonra büyük ihtimal. Güzel vuruyor. Güzel vuruyor da hem de bayağı güzel vuruyor. Niye buradan geçmeye? Abi vallahi çok saçma yerlerden <laughs> düşüne düşüne geçiyorum ama bu da tedbir zaten. Yani alan dışında kalan bir oyuncu düşünürler ama alan dışına gelemezler. Çünkü alan küçük alan. Mantıken <clears throat> gayet iyi. Tabii alan bayağı bir küçük olduğunda bayağı kötü. Oho. Daha mı tırmanacağım? Daha hızlı bir şekilde tırmanalım da. En azından alabildiğimiz yerleri alalım. Alabildiğimiz yerleri. Gece gündüz böyle rank kasan gördünüz mü? Ben de gece gündüz tabii ki kasmıyorum da arkadaşlar, yani yine de kasam vardır gece gündüz. Ondan dolayı emeklerini boş 2 saniyenizi aldım, 2 saniye. Emeklerini boş boşuna şey yapıyorlar demeyeceğim. Çünkü emek sizlere nasıl anlatayım? Ya çalışırsın emektir. Onların işi de bu sanki. Çalışıyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı ben şey yapmıyorum. Emeğe saygı gösteriyorum. Yani bot sunucusunda oynamıyorum. Gerçekten oynamıyorum. Yani oynama gibi bir düşüncem de yok zaten. Kör olduk aynen.
Telefon bayağı ısındı. Bu maçı bitirmem lazım hızlı bir şekilde. Tamamdır. 1 vs 1 kaldık. Bakın arkadaşlar, siz de şimdi göreceksiniz. Artı 40 artı 50 gibi bir şey alacağım zaten. Platin ligindeyim. <laughs> Siz kendiniz de göreceksiniz altın sarısı ormanın nasıl puan verdiğini. Yani rank kasacaksanız Zorenca değil tabii ki altın sarısında kasabilirsiniz. Hem killinizi alıyorsunuz. Ve win. Yani S12'nin faydası bu <laughs> arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani bir evde pusarsanız bu. Hızlı bir şekilde geçelim, nasıl bir artı aldığımızı görelim, gelsin hemen. Sonuçlara bastım ve artı 33 az verdi ya. Vallahi az verdi bak. En fazla az benim için <laughs> umurumda değil tabii ki de. Yani ara sıra iyi veriyor, ara sıra biraz kötü veriyor. Ondan dolayı kusuruma bakmayın. İyi videoysa, yani video beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı, yorumlar kısmına beğendim yazmayı unutmayın ya da istediğinizi yazabilirsiniz. Okuyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.